Merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Bugün Amerika'ya taşınırken valizinize koymanız gerekenlerle ilgili birkaç tavsiyede bulunacağım. Bizim gibi göç ediyorsanız valizinize getirebileceğiniz sadece belli ürünler olacak. Bazı eşyalarınızdan vazgeçmeniz gerekecek. Bunlarla ilgili birkaç tavsiyede bulunacağım size ve bence şunu getirmelisiniz ya da şunları kesinlikle getirmenize gerek yok diyeceğim şeyler olacak. Bunlarla başlıyorum. Öncelikle bir numara benim için nevresim takımıydı. Biz buraya taşındığımızda ilk başta kendi evimize çıkmadık. Bir süre Airbnb'lerde kaldık. Bunlarda kalırken de ben açıkçası çok rahat edebilen biri değilim. Özellikle Airbnb evlerinde bu daha fazla oluyor, bu rahatsızlığı. Kendi getirdiğim nevresimde çok daha rahat edeceğimi düşünüyordum ve ilk başta gelir gelmez hemen bulup edinebileceğim bir şey değildi. Havaalanından geldik direkt eve ve uyumamız gerekiyordu. Acil ihtiyacım burada nevresim takımıydı. Nevresim takımı getirdiğim için çok mutluyum. Zaten evlenip gelmiştik buraya. Benim çeyizimin tek eşyası valizime koyduğum bir adet nevresim takımıydı. İyi ki onu getirmişim. 2 numaramız terlik. Özellikle Türk kültürüne alışkın biri olarak Amerikalılar genelde evlerinde ayakkabılarıyla gezen insanlar. Ki bir Airbnb evinde de kaldığınız durumda yani çok umurlarında da olmayacakları için yani öyle bir üstten temizleyip kullanılan evler olabilir bunlar. Biz ne zaman Airbnb evi değiştirsek baştan böyle ilk bir temizlik yapıp oturmaya başlıyorduk. Ama ilk geldiğinizde çok yorgun olacaksınız. Yeni bir şeyler almaya hemen fırsatınız olmayacak. Bu yüzden bence evde giyebileceğiniz bir terlik olması lazım yanınızda. Çünkü bizim kültürümüzle onlarınki burada birazcık bu noktada çatışıyorlar. Biz eve ayakkabıyla giren insanlar değiliz. Onlar çok rahatlar bu konuda. O yüzden 2 numaramız terlik. Bahsedeceğimiz üçüncü konu elektrikli eşyalar. Elektrikli eşyalarla ilgili burada voltajlar farklı olduğu için Amerika ile Türkiye arasında elektronik eşyalarınızın hepsini teker teker kontrol etmeniz gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? Şu şekilde. Şimdi örnek olarak göstereceğim, elimde bir cihaz var. Ben bu cihazı Türkiye'den almıştım. Şu şekilde bataryasına bakarak voltajına bakacağız. Şöyle düşünüyor olabilirsiniz ki ben de başta böyle düşünüyordum. Şimdi bu bir Türkiye cihazı, bu şekilde bir Türkiye prizine uygun. Ben giderim bunu her şekilde şu tarz işte Amerika dönüştürücüsü alırım. Bunu buna takarım ve çalışır gibi düşünüyoruz. Ama aslında bu böyle olmuyor. Bu ürünler burada çalışmayabilir. Çünkü Türkiye'deki voltaj tipiyle Amerika'daki voltaj farklı. Onu da şöyle kontrol ediyoruz. Bu cihazımız 100 ile 240 watt arasında çalışıyormuş. Şurayı da daha yakına koyayım sizin için. 100 ile 240 watt arasında çalıştığı için biz bu cihaz için diyebiliyoruz ki bu cihaz hem Amerika'da hem Türkiye'de çalışır. Türkiye'de 220-240 watt arasında, Amerika'da ise 100-120 watt arasında bildiğim kadarıyla ürünler çalışıyor. Bununla ilgili problemi en çok ısıtıcılı ürünlerde yaşayacaksınız. Özellikle saç maşası, saç düzleştiricisi gibi ürünler Genelde Türkiye'nin aralığında olacak elinizdekiler. Buraya geldiğinizde muhtemelen yenisini almanız gerekecek. Benim için öyle oldu. Ben Dyson kullanıcısıydım. Dyson bile Türkiye için ayrı, yani Avrupa için daha doğrusu ayrı, Amerika için ayrı ürün üretiyor. Amerika'ya taşındığımda yeni bir Dyson almak zorunda kaldım. Buradan aldığım Dyson da Türkiye'de çalışmıyor. Şöyle göstereceğim bunun da etiketini. Bakın bunda da diyor ki 120 watt. Yani bu ürünü de gidip ben Türkiye'de çalıştıramam. Bu prize Türkiye dönüştürücüsü takabilirim, prize takabilirim. Bu ürünün yanmasına sebep olabilir ya da hiç çalışmayabilir. Ama ben bu ürünü Türkiye'de çalıştıramam. Aynı şekilde Türkiye'deki 220-240 watt arasında bir cihazı da getirip burada çalıştıramam. Bütün elektronik cihazlarınıza tek tek bakın. Burada çalışırlar mı, çalışmazlar mı kontrol edin. Boşuna çalışmayacak bir ürün için valizinizde buna yer ayırmayın. 3 numara dönüştürücüler. Biz seyahat ederken dönüştürücüler için şu tarz bir ürün kullanıyorduk. Bu dönüştürücü bütün tip ürünleri bütün tip ürünlere dönüştürebiliyor. Mesela atıyorum şunu buradan açıyorsunuz. İşte Amerika tipi açılıyor. Şu tarafı açarsam bunu mesela Hong Kong'da bu kullanılıyordu. Şurada da Avrupa tipi olanı var. Hangisini kullanmanız gerekiyorsa diğerlerini kapatıyorsunuz. Bu tarafına da istediğiniz gibi mesela bunu böyle soktuğumda atıyorum bunu Türkiye'ye çevirdim gibi yapabiliyorum. Ama tabii ki bu dediğim voltaj aralıkları tutuyorsa geçerli. Bu şekilde dönüştürücü kullanıyorduk. Bunlar aslında seyahatlerde çok iyi oluyor. Çünkü her ülkeye göre tekrar almanıza gerek yok. Şununla her yere gidebiliyorsunuz. Ama biz buraya taşındığımızda şunlardan aldık. Bunların böyle onlu paketleri vardı. Onlardan aldık. Bir de bunlar kopabiliyorlar. Yani kırılabiliyorlar. Çok dayanıklı şeyler değiller. Biz bunlardan aldık. İlk başta işte bilgisayarımız, telefonumuz, şarj edilmesi gereken şeyler için bunlar çok kurtarıcı oldu. Ama daha sonra şöyle bir şey yaptık. Şimdi bilgisayar şarj aletleri için, yani MacBook için böyle en azından. Diğer bilgisayarlarda böyle midir bilmiyorum. Cihazınızın batarya kısmını kontrol edin. Şurası çıkıyor Apple'larda. Yani bu ben orijinalini aldığımda şu şekildeydi. Türkiye'den bir Apple bilgisayar aldığınızda bataryası bu şekilde geliyor. Ama biz bunu burada bu şekilde kullanamıyoruz. Ve ben bu dönüştürücüyü buna taktığımda bu çok ağır olduğu için çok çabuk kırılıyor. Çok çabuk deforme oluyor. Bunu tekrar satın almanız gerekmiyor. Bunun sadece burasını çıkarıp bunu satın aldığınızda bu bütün işinizi görüyor oluyor. Tabii telefonlar için bunu yapamıyorsunuz. Telefon için direkt şunu tekrar almanız gerekiyor. Burada 10-15 dolar arası bir şeydi bunu almak. Yani çok büyük bir maliyet yok. Bununla tekrar telefonunuzu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Zaten telefonların Voltajı tutuyor her şekilde. Sadece şunu değiştirmeniz yeterli oluyor. Elektrikli eşyalarla ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bütün ürünlerinizi tek tek hepsinin voltajlarını kontrol edin. Küçük etiketlerinde ürünlerin yazıyor olacaktır. Bazen ürünlerin kendisinde yazıyor oluyor bunlar. Yani elbet üzerinde bir yerde yazıyordur. Onları kontrol edin. Eğer hiçbir şekilde bulamazsanız ChatGPT'ye bununla ilgili soru sorabilirsiniz ürünün kodunu belirterek. Bir sonraki maddemiz kıyafetler. Biz şu şekilde ilerledik. Amerika'ya taşınacağımız belli olduğunda daha taşınmamıza bir sene vardı. Yani bu Green Card süreçleri sebebiyle. Belli olduğunda daha taşınmamıza bir sene vardı. Ama biz bu bir sene içerisinde neredeyse hiç kendimize yeni bir kıyafet, ayakkabı almadık. Ayakkabı zaten kesinlikle almadık. Oraya geleceğim ayakkabıya. Kıyafet de almadık. Şöyle yani ne alırsanız bu size taşımak için fazladan bir yük olacak. Şöyle kimsenin zannetmiyorum ki bir sene hiçbir şey almasa dolabında yetmeyecek kıyafet olduğunu zannetmiyorum. Bir şekilde bir sene bu dolabınızdaki kıyafetlerle idare edin. Çünkü bu şekilde giydikleriniz giymedikleriniz de zaten ortaya çıkacak ve götürmek istediğiniz ürün sayısı azalacağı için geldiğinizde zaten hepsinin yenisini çok rahat alabilirsiniz. Orada vereceğiniz paranın çok daha azına burada yenilerini alabilirsiniz. Bu bir sene içerisinde biz alışveriş yapmadık. Sizin de belli olduktan sonra alışveriş yapmamanızı tavsiye ediyorum ben. Buraya geldiğinizde çok daha uygun fiyatlara zaten kıyafet alabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla kıyafet stoklamayın taşınacağınız belli olduğunda ya da kısa süreli geliyorsanız da elbet burada alışveriş yapacaksınız. O yüzden sadece ihtiyacınız olanı almaya çalışın. Ayakkabı noktasına geldiğimde de ayakkabılar çok fazla yer kaplayan şeyler ve aynı şekilde kıyafetlerde de söylediğim gibi buraya geldiğinizde çok rahat yenilerini alabilirsiniz. Hatta Türkiye'dekinin yarısından daha az fiyata alabilirsiniz bu ayakkabıları. Yani birazcık dişinizi sıkın, hiçbir şey almayın. Taşındığınızda istediğiniz gibi istediğiniz her şeyi zaten alabileceksiniz. Ben de buraya geldiğimde çok fazla öyle bir şey getirmedim. Hatta geçen sene beğendiğim ayakkabıları bir hafta önce buradan aldım. Türkiye'de 6.000 lira gibi bir şey sanırım fiyatı. Burada ben iki taneyi 4.000 civarına aldım. Aynı modelin iki rengini 4.000 civarına aldım. O yüzden size de tavsiyem bu. Ayakkabı yük etmeyin yanınızda. Onun yerine daha sizin için manevi değeri olan şeyler koyabilirsiniz ya da çok daha önemli olan şeyleri koyabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz kozmetik ürünler. Kozmetik ürünlerde burada şöyle bir şey olacak. Orada beğendiğiniz, kullanmaya alışkın olduğunuz ürünler burada olmayabilir. Ya da burada çok daha güzel ürünler de beğenebilirsiniz. Yani aklınızda olan ürünler de burada olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bu sizin alışkanlıklarınıza bağlı bir durum. Ama kozmetik ürünler ilk başta geldiğinizde size pahalı gelebilir. Yani burada para kazandığınızda hiçbir problem olan bir şey değil. Ama Türkiye'den belli bir parayla geldiğinizde kozmetik ürünler bir tık gözünüze fazla pahalı gelebilir. Şampuan olabilir, deodorant olabilir.
Rolon olabilir. Bu tarz ürünler biraz pahalı gelebilir size TL'ye çevirmeye çalışırsanız. Zaten bunu kesinlikle yapmayın. Ama ilk başta yapacaksınız. O yüzden kozmetik ürünlerinizi bence getirin. En azından burada bir düzeninizi kurana kadar elinizde bu malzemeler olsun. Ya şampuan size çok büyük gelen bir ürün olabilir. Daha böyle küçük boylarını falan getirebilirsiniz. Ama başlangıç için yanınızda bunlardan bulunması iyi olur. Burada da para kazandığınızda zaten hiç gözünüze batacak bir şey olmayacak. Bir sonraki maddemiz nakit para. Şimdi biz buraya taşınırken, yani bir ülkeye girerken yanınızda götürebileceğiniz nakit paranın bir limiti var. Yani Amerika için bu 10.000 dolardı. 10.000 dolardan fazlasını nakit olarak içeri sokamıyorsunuz. Ya da sokabiliyorsunuz ama bunun için evrak doldurmanız gerekiyor. Bunun nereden geldiğiyle ilgili sorgulanıyorsunuz, yani bu paranın nereden geldiğiyle ilgili. O yüzden 10.000 dolardan az yanınızda nakit bulundurmanızı ben tavsiye ediyorum. Devamında da işte buraya zaten taşındığınızda banka hesabı alıp banka hesabı açıp para transferi yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili Yeşil Kart Forum'da çok fazla bilgi var. Biz de o şekilde yaptık bu işlemi. Ama şöyle düşünüyor tabii insanlar. Ne kadar başta götürürsem o kadar iyi. Çünkü ne kadar para transfer ederseniz o kadar kesinti oluyor bankadan transfer ettiğinizde. Bunun için insanlar fazladan nakit para getirmek istiyorlar. Haklılar, bir şey diyemiyorum. Ama 10.000 dolardan fazlası sizi işte o havaalanından geçerken sizin için ekstra bir durum olacak. Bunu belirtmek zorundasınız. Eğer size sormazlarsa bile bu parayı belirtmek zorundasınız. Atıyorum bir hafta sonra gittiniz, banka hesabı açtınız, 15.000 dolar yatırdınız bu banka hesabına. Sizi arayacaklar ve o paranın nereden geldiğini soracaklar. Bunu kanıtlamak zorunda kalacaksınız yine. Yani o sınırdan geçseniz bile o parayı banka hesabınıza koyduğunuz an o sorgulanması gereken bir para olacak. O yüzden buna dikkat edin. Biz buraya taşındığımızda Türkiye'deki telefonlarımızı kapatmadık. Türkiye'deki telefonlarımızı kontürlüye çevirdik. Yani şu an kontürlü denmiyor sanırım buna ama yani faturasız hatta çevirdik. Bu hatlarımız şu an açık bir şekilde duruyor. Bu hatları takabileceğiniz burada bir telefonunuz olabilir. Yani Türkiye'de eğer varsa kullanmadığınız eski boş bir telefon, bunun için kullanabilirsiniz. Sadece telefona SMS gelmesi yeterli. Çünkü Türkiye'de açık hesaplarınız olabilir kalmış olan ya da banka hesabınızdan şifre gidiyor olabilir. Bu tarz durumlar için Türkiye hattınıza ihtiyacınız olacak özellikle ilk başta. Biz bunun için bir telefon getirmemiştik yanımızda. Ama burada telefon hattı almaya gittiğimizde bize bir telefon hediye ettiler. Şöyle bir telefon. Gayet yeterli. Hatta <laughs> fazla bile. Ama bu telefonlarda şöyle bir şey oluyor. İlk başta bu firma size bunu hediye ettiği için bu telefon ilk 2 ay sadece o firmanın hattıyla çalıştı. 2 ay sonra kendine geldi. O yüzden buna çok da bel bağlamaya Gerek yok. Tabii ki kendi hattınızı telefonunuzdan sök çıkar yapıp da bu işi halledebilirsiniz. Ama eğer yanınızda yedek böyle zaten evinizde boş duran bir telefon varsa bunun için de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer madde de sizin diplomanız, yasal durumunuz, bunları belgeleyecek ürünler. Aldığınız bir sertifika varsa herhangi bir kurumdan, mezun olduğunuz okullardan özellikle lise diploması, üniversite diploması, bunların belgeleri, bunların orijinalleri, varsa apostilli olanları, yoksa elinizdeki belge nasıl bir türdeyse hiç fark etmez. Bu tarz belgeleri muhakkak yanınızda taşıyın. Kendinize ait belgesel olarak, yani E-Devlet'ten tabii ki şu durumda her şeyi alabiliyoruz. Ama gerçekten neye ihtiyacınız olacağı bilinmiyor buraya geldiğinizde. O yüzden aklınıza gelebilecek herhangi bir belgeniz varsa bir aşı kartınız, mezuniyet belgeniz, diplomanız, lise diplomanız çok önemli. Eski pasaportunuz olabilir, kaybolması durumunda belki bir işinize yarayabilir bir şekilde. Yani hiç ummayacağınız şeyler olabilir. O yüzden belgelerinizi, yani hiçbir şey almayın yanınıza, hiçbir kıyafet. Muhakkak kendinize ait belgeleri alın. Herhangi bir kurumdan aldığınız bir sertifika varsa bunun belgesini yanınıza alın. Bunları unutmayın. Bundan sonra söyleyeceğim maddeler aslında daha çok buraya tamamen yerleşecek insanlar için. Biz buraya gelirken keşke alsaydık yanımıza dediğim şeylerden biri çay bardağı. İnce belli çay bardağı arkadaşlar. İnce belli çay bardağı tabii ki var bu arada. Amazon'dan gayet girip söyleyebiliyorsunuz. Ama böyle çok mantıksız fiyatlarda yani. Altılı çay bardağı neden 20 dolar? Çay bardağı getirebilirmişim. Bu bir. İkincisi demlik. Demlik de yine aynı şekilde tabii ki yine bulabilirsiniz. Ama mesela böyle genelde sadece çay ürünleri için bahsetmiyorum bundan. Bir ürün, bir etnik kökene özel üretilmiş bir ürünse, mesela atıyorum Turkish Tea Glass diye satıyorlarsa bu ürünü ya da atıyorum Turkish Rope atıyorum Bornoz. Bu ürün biraz daha pahalı oluyor diğer muadillerinden. O yüzden bu tarz aklınıza gelen bir ürün varsa bunları siz de getirebilirsiniz. Ben keşke mesela gelirken demlik ve çay bardağı getirseymişim. Gelince buradan aldım tabii ki. Öyle çok afaki aşırı pahalı bir ürün değil. Ama mesela Türkiye ile karşılaştırdığında değer bu parayı etmeyecek ürünler. Getirebilirmişim diye düşündüğüm ürünler de bunlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim aklıma gelen bütün ürünleri şu an size söyledim. Eğer bu videoyu editlerken aklıma <laughs> başka bir ürün gelirse buralara koyabilirim. Eğer burayı boş görüyorsanız şu an aklımda bir şey yoktur. Ama sizin de aklınıza gelen ürünler olabilir ya da sormak istediğiniz bir şeyler olabilir. Bunun için yorumları her zaman kullanabilirsiniz. Bütün yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum bırakırsanız çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda soru cevap gibi bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Ama bu tabii ki ne kadar soru topladığıma bağlı <laughs> olarak değişecek bir durum. Eğer sizin sormak istediğiniz bir şey varsa Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda Instagram adresimi de bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.